Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, biliyor musunuz Avatar World yeni bir video paylaştı. Arkadaşlar çok ilginç bir uzun tanıtım olmuş. Çok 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 güzel bir tanıtım. Şimdi hep birlikte önce o tanıtımı izliyoruz. Arkadaşlar bakın, bu videoyu birazcık izlediğimiz zaman göreceğiz ki Avatar World'de bir sürü değişiklik olacak. Bakın arkadaşlar, burada bir karakterimiz var. Karakterimizi gördünüz mü? Burada güvenlik kapısından geçiyor ve bir ihbar geliyor. İhbarla birlikte arkadaşlar o bebeğini tıngır mıngır yavaş yavaş götüren kişinin içerisinden bir hırsız çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir hırsız çıkıyor. Bakalım bu hırsızı polisler, güvenlik görevlileri, herkes peşine düşüyor. Bebek arabasının içinde götürdüğü de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Küçük minnak bir kedi. Videoyu izlemeye devam ediyoruz. İşte burada süper kahramanımız. Size hemen gösteriyorum. İşte burada süper kahramanımız küçük bir minnoş köpüşümüz geliyor. Arkadaşlar Avatar World'de değişiklikler olacak söylemiştim. Bu değişikliklerden bir tanesi de arkadaşlar galiba karakter oluşturmadan hayvanları yapabileceğiz. Bence. Benim fikrim bu. Umarım gerçekten olur. Çünkü düşünsenize hepimizin kendi küçük minnak evcil hayvanlarını yaptığını. Çok güzel olmaz mı? Tabii ki de çok güzel olur. Evet, işte burada hırsızımız kaçıyor. Peşinde polis. Arkadaşlar hırsız her yere saklanıyor. Bakın burada gazetenin arkasında gördünüz mü? Gazetenin arkasında bakıyor böyle. Beni yakalayacaklar mı yakalamayacaklar mı diye. Arkadaşlar çok enteresan şeyler olacak. Ve size bir şey söyleyeceğim. Bakın burada gördünüz mü hareketliliği? Arkadaşlar şimdi hop. İşte burada dondurma arabasının üzerinde hırsızımız kaçıyor. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Bence Avatar World'de, çünkü diyor ki büyük bir soygun oldu. Arkadaşlar bence Avatar World'de ya böyle çok güzel bir müze açılacak. Evet, güzel pırlantaların, elmasların, taşların, tokaların, taç böyle güzel pırlanta taçların falan olduğu bir müze açılacak. Ya da bir kuyumcu açılacak arkadaşlar. Evet, bir kuyumcu da açılıyor olabilir. Çünkü Avatar World çok büyük bir yer ve içerisinde sürekli değişiklikler oluyor. İşte videomuzu izlemeye devam ediyoruz. Burada polisimiz scooter'la maalesef gidemiyor. Scooter demişim, kaykayla. Arkadaşlar bakın burası da havalimanı. Havalimanında Burada çok küçük minnacık bir detay var güvenlik kameralarından. Neyi görüyorlar? İşte burada hırsızı görüyorlar. Hırsızın peşine düşüyorlar ve burada herkes onun peşinde. Güvenlikler, polisler, herkes. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim. Bence karakter oluşturmada yeni karakter oluşturma, saç stilleri, yeni kıyafetler, üniformalar, her şey gelecek. Çünkü çok yakında büyük ihtimalle bir itfaiye binası da açılacak. Onu da birazdan size göstereceğim. Bakın burada hırsızın yanına yaklaşıyor ve hırsız fark ediyor. Onu kaçıyor. Herkesi peşine takıyor arkadaşlar. İşte burada herkes bakıyor. Burada nerede olabilir bu hırsız? Hırsız nerede arkadaşlar? Hırsız orada. Gizli bir bölme var ve o gizli bölmeden polisi, güvenliği görebiliyor. Bakın işte burada. Arkadaşlar gördünüz mü, hırsız çantanın içerisinde. Evet, bavulun içerisinde yurt dışına kaçıyor. Bakın şimdi nerede çıkacak? İşte burada adada tatil yapıyor hırsız. Hırsız adada tatil yaparken birden bir haber alıyor ve oradan kaçmak zorunda kalıyor. Arkadaşlar bakalım hırsız bir dahakinde nereye kaçacak? Belki bunun devamını biz getiririz. Polislerden, güvenlik görevlerinden hırsızı biz kaçırırız. Arkadaşlar bir de güzel bir isim buluruz bu karakterimize. Çok güzel bir video olmuş, çok güzel bir hikaye olmuş. Bence bu hikayenin devamı gelmeli. Ya biz getirelim ya da Avatar World getirsin arkadaşlar. Şimdi hikayemiz buraya kadardı. Bundan sonraki göstereceğim şey arkadaşlar, Avatar World'e itfaiye binası gelecek biliyor musunuz? Evet, hem de şöyle bir itfaiye binası gelecek. Hemen şimdi size görseli gösteriyorum. Arkadaşlar bakın burada gördünüz mü? Çok güzel bir itfaiye binası, itfaiye arabası, itfaiye kıyafetleri ve itfaiyecilerimiz olacak. Bir yangın olduğu zaman hemen oraya müdahale edebilecekler. Arkadaşlar bu da yeni bir tanıtım olsun sizin için. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Karakter oluşturmadan bu hırsızımızı yapıyoruz. Çünkü bundan sonraki videoyu biz devam ettireceğiz. Bakalım hırsızın başına daha neler gelecek? Hırsız kimlerin başına neler açacak? Acaba adada soygun olacak mı? Arkadaşlar karakter oluşturmaya geliyoruz. Şuraya basıyoruz. Tamam mı canlarım? Arkadaşlar önce saçını yapıyoruz, tamam mı? Hatta önce gözlerini yapalım. Arkadaşlar bu renkte bir gözleri vardı. Şimdi hemen saçını yapıyoruz. Saçının da önü şu şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi size hemen göstereceğim. Saçının önü bu şekilde. Arkası da Örgü nerede? Örgü bu şekilde arkadaşlar. Saçının örgüsü de arkası bu şekilde. Gözleri bu şekilde. Gözlerinin üzerinde far var mıydı? Gözlerinin üzerinde far var ama buradan yapamıyoruz maalesef. Onu gidip yapacağız. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Aa, dudağı. Dudaklarını da yapmamız lazım. Dudakları siyah. Bakın bu renk. Gözleri bu renk. Şimdi gidiyoruz kahverengi ve siyah üst seçiyoruz ona. Şuradan siyah üst seçebilir miyiz? Bakıyoruz. Altına siyah pantolon seçelim. Ondan sonra gidelim. Kıyafetini de yapalım. Ay çok heyecanlı. Bu hırsız çok inanılmaz tatlı bir hırsız. Şimdi hemen gidiyoruz ve geri kalan karakterimizin eksik parçalarını yapıyoruz. Arkadaşlar önce kuaföre geliyoruz. Burada kuaförümüz var. Kuaförümüzde saçını boyayacağız. Gel bakalım karakterimiz, yeni karakterimiz. Hırsızımız. Aa, hırsızımız nereye gitti? Ha, buradaymış. İşte hırsızımız burada arkadaşlar. Şimdi saçlarını şöyle, bu değil. İşte galiba bu. Bu muydu ya? Ya bu muydu? Evet, saçları bu. Arkadaşlar saçları bu şekilde, gözleri bu renk. Şimdi gidiyoruz. Gözlerinin üzerine kahverengi far süreceğiz. Acaba burada var mıydı kahverengi far? Şuradan hemen bakıyorum. Ay bu arada sıcak arkadaşlar, terledim. Canlarım benim. Aa arkadaşlar burada kahverengi far yok. Aa kahverengi far yok burada. Bakayım. Evet, burada kahverengi far yok. Ama siyah rujumuz var. Şimdi siyah rujumuzu sürelim. İşte burada şimdi siyah rujumuzu sürüyoruz. İşte oldu siyah rujumuz. Ay çok tatlı oldun sen. Şimdi spor giyim mağazasına gidiyoruz. Oradaki kıyafetlerden birisini ona giydireceğiz. Nım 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 nım. İşte burada. Ay bu ayakkabı mağazasıydı. Sevalcim ne yapıyorsun Sevalcim? İşte burada. Olabildiğince benzetmeye çalışacağız. Bakalım. Aa burada siyah kıyafetimiz yok. Sadece şunlar var. Olsun. Bunlar da olabilir. İşte burada. Gel bakalım şöyle. Senin bir siyah. Altına şu pantolonu giydirelim. Üstüne bunu değil, bunu değil. Bakayım şunu. Şu da değil. Bakayım bunu giydirelim. Üstüne giy bakalım bunu da. Arkadaşlar bizim hırsızımız da bu kadar olabiliyor. Ne yapalım yani? Şunu da tak bakalım. Ayakkabıların, siyah ayakkabıların yok mu?
Şunu tak. Evet. Şu siyah ayakkabıları da giydirelim. Üstüne bir de siyah mont giydirdik mi arkadaşlar? Hırsızımız tamamdır. Evet arkadaşlar, hırsızımız bakalım daha neler yapacak. İşte videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.